Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir haftaya giriyoruz sizlerle birlikte. Sevgili ikizler, yükselen burcunuz ikizler, burcunuzu bakalım neler bekliyor. Çünkü ikizlerin Merkür'ü Kova burcunda ve geçtiğimiz hafta yeni ay Kova burcunda. İkizlere baktığımız zaman da dokuzuncu ev dediğimiz dokuzuncu evindeki yolculuklar, dokuzuncu ev enerjinin yükselmesi, sıra dışı düşünceler, kendini kendinde keşfetme, yeni planlar yapma, bu planları kimleri ilave edecek, kimlerden ayrış, ayrışım yapacak, uzak ülkelerle ilgili ya da yabancı kendi işiyle ilgili ne tür atılımlar yapması gerektiği konusunda çok güzel tiyolar alıyor. Artık kendilerini, hedeflerini sevgili ikizler daha uzak diyarlara diyelim, daha uzak ülkelere ya da bulunduğu alanlardan çok daha uzak konulara odaklamış durumdalar. Kendilerini aşmak, ruhsal anlamda kendilerini daha huzurlu, daha iyi ve daha mutlu hissedecekleri alanlara kaymak istiyorlar. Haklı olarak yapabilecekleri ve yapmak istedikleri o kadar çok şey var ki sevgili ikizlerin. Merküryen insanlar devamlı hareket halinde, konuş, sürekli plan değiştiren, karar ve kararsızlıklar arasında gelip dolaşan ama buna rağmen en iyi bulmaya çalışan özel insanlar. Çünkü iletişimleri çok mükemmel. Merküryen insanlarla konuşurken aklınız birazcık karışır. Evet ikizler, geçtiğimiz hafta yeni ay sizin dokuzuncu evinizde dolmuştu, oluşmuştu ve yeni ayın etkilerini bu hafta çok daha iyi görmeye başladınız. Yani bir yerlere gitmek istiyorsunuz, orada kendinizi bulmak, ruhsal anlamda dinginleştirmek, interaktif işler yapmak, kendi çapınızda bir şeyler yapmak, değişime hazır olmak istiyorsunuz. Yani değişmek sizin temel ögeniz zaten. Değişmediğiniz zaman boğulmuş ve kendinizi sıkıntıda hissediyorsunuz. Bu arada tabii ki Jüpiter'le ve Uranüs'ten de çok güzel kafanızda yeni planlamalar da var. Genişletmek, fikirlerinizi büyütmek, olağanüstü işler yapmak için tam zamanı sevgili ikizler. Hadi bakalım, çünkü bütün gezegenler özellikle Kova burcunda toplanmaya hazırlanıyor. Çarşamba günü Mars Oğlak burcundan çıkıyor, Kova'ya geçiyor. Çarşambaya kadar finans konularıyla ilgili çok güzel iş anlaşmaları yapabilirsiniz. Ama bazı konularda sıkıntılı ortamlardan uzaklaşmak isteği de var. Cumartesi günü Venüs e, Kova'ya geçiyor. Cumartesiye kadar aynı zamanda Venüs de Oğlak'ta. Alım satım, para kazanma, para alma, para verme, borç alma, yatırım yapma, yatırımla ilgili konular. Bütün bunlar sizin için çok önemli sevgili ikizler. Evet, bu arada Mars artık Kova burcuna geçtikten sonra ayın on dördünden sonra çarşamba günü Hareketli bir şekilde yolculuklar, yolculuklarla ilgili konular gündemde. Plüton sizin artık hayata bakış açınızı değiştiriyor. Daha orijinal düşünüyorsunuz. Şimdiye kadar denemediğiniz, hep denemek isteyip de bir türlü tarzınızı oturtamadığınız insanlarla kuracağınız olaylar var. Hani vardır ya, hayatınızın bir bölümünde hiç ummadığınız bir şekilde karşılaştığınız olaylar. O olaylara nasıl tepki vereceğinizi, ne yapacağınızı bilemezsiniz ama böyle bir ortamı da hep böyle gönülden ve içten istemişsinizdir. İşte sevgili kovaların evren onlara yeni bir dünya, yeni bir açılış, yeni bir güzellik sunuyor ve bu güzelliğin içinde birçok olayı bir arada görebileceksiniz. Evet, sizi seviyoruz sevgili ikizler. Bu konuda birçok şeyi yapmanız için çevrenizde çok fazla alternatif var. Hadi bakalım bu alternatiflerden hangisini kullanmak istiyorsunuz? Bu arada tabii ki kariyer çok önemli hayatınızda. Bazı konularda program yapmanız da gerekebiliyor. Satürn bazı imkanlarınızı daraltabiliyor. Biraz per, size sunacağı şartları biraz daha böyle kurallarıyla yapmanız gerektiği gerekebiliyor. dokuzuncu ev belki çok güzel çalışıyor. Gitmeniz gereken çok güzel şeyler var ama orada bir soru işareti var. Sistemlerinizi çok hızlı karar vermeyin. Programlarınızı doğru yapın. Evet, hedeflerinize biraz daha sakince yaklaşın. Çünkü buna gerçekten ihtiyacınız var. Aynı zamanda on birinci ev yöneticiniz Kova'da olacağı için yenilikler konusunda doğru insanlarla yapacağınız anlaşmalar size daha iyi gelecek. O yüzden sevgili ikizlerimizin özellikle bu konuya çok dikkat etmeleri gerekiyor. Kariyerleriyle yapmak istedikleri konuları senkronize ederken doğru alanları kullansınlar. Sizi seviyoruz, iyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.